Merhaba çocuklar, yeni bir videoyla birlikteyiz. Bugün sizlerle Fen Bilimleri dersinin değerlendirme sorularını çözeceğiz. Hazırsanız sorulara geçiyorum. Birinci soruyla başlıyoruz. Dünyanın yuvarlak olduğunu ancak bunu ispat edemeyeceğini söyleyen bilim adamı kimdir? A. Magellan, B. Pisagor, C. Aristo. Burada Pisagor dünyanın yuvarlak olduğunu ancak bunu ispat edemeyeceğini ifade etmiştir. Doğru cevap B seçeneği. Devam edelim. İkinci soru. Dünyanın şeklinden dolayı limana yaklaşan geminin önce kaç numaralı kısmı görünür? Burada çocuklar 1, 3 ve 2 numaralı kısımlar var. Bunlardan hangisi gemi limana yaklaşınca önce görünür? Cevaplarınızı söyleyebilirsiniz. Doğru cevap 2 numaralı yani B seçeneğidir. Bu kısmı yani şurası çocuklar en önce görünür. Devam edelim. Üçüncü sorumuz, dünyamızı çepeçevre saran ve atmosfer adı verilen katmanı gösteren şekil hangisidir? Burada yıldız, gülen yüz ve güneş var. Bunlardan hangisi atmosferi gösteriyor? Doğru cevap C seçeneği yıldız. Şu görmüş olduğunuz kısım atmosfer yani hava tabakasıdır. Devam edelim dördüncü sorumuzla. Dünyanın en sıcak katmanı yani çekirdek ile yer kabuğunu yani kara katmanı gösteren sayılar hangisidir? Çekirdek dünyanın merkezini oluşturur. Yani şurasıdır. Kaç numaraya denk geliyor? 3. Karalar ise çocuklar şu görmüş olduğunuz kısımlar. O da 4'e yani yer kabuğu 4'e denk gelmiş. 3 ve 4. Hangi seçenekte var? B seçeneğinde var. Devam edelim. Bir çiftçi ile balıkçının çalışma alanlarını gösteren dünya katmanları hangileridir? Çiftçi ve balıkçı. Çiftçi toprak ile meşgul olur, balıkçı da su ile. Yani biri yer küre, kara katmanında. Neresi çocuklar yer küre? Şurası. Diğeri su katmanı. Neresi? Burası. 4 ve 5. Hangi seçenekte var? A seçeneğinde. Devam edelim. Yukarıdaki ifadeleri doğru ve yanlış olarak değerlendirirsek sıralama nasıl olur? Hemen bakalım birinci ifademize. Çevremizdeki varlıkları 5 duyu organımız ile algılarız. Bu doğru. Devam edelim. Sıcağı ve soğuğu derimiz ile hissederiz. Bu da doğru. Salatanın tuzlu olduğunu göz ile anlarız. Hayır, bu yanlış. Tad alma duyusu dil ile algılarız. Doğru, doğru ve yanlış. Doğru, doğru, yanlış. A seçeneği. Devam edelim. Yukarıda duyu organlarımız ve algıladıkları ile ilgili görselde kaç numaralı kutucuklar yer değiştirirse yapılan hata düzelmiş olur. Buradaki görmüş olduğunuz çocuklar 5 tane duyu organımız, bir tanesi, iki tanesi yer değişecek. Yani bir şöyle bakalım 2, 3, 4 ve 5 tane. Birinciden bakalım. Birinci diyor ki kazağın rengi. Kazağın rengini ne ile algılarız? Göz ile. Bu doğru. 2'ye bakalım. Biberin acısı. Tad alma yani dil ile. Burada neyi işaretlemiş? Kulak. Bunda hata var. Birinciyi tespit ettik. 3'te sıcağı hissetmek. Neresi? Deriyi gösteriyor. Bu doğru. 4'e bakalım. Çorbanın kokusu. Nereyi göstermiş? Burun. Doğru. 5'e bakıyoruz. Radyonun sesi. Kulak olması lazımken dili göstermiş. Yani çocuklar 5 numara ve 2 numara. Bunlar yer değiştirecek. Hangi seçenekte var? C seçeneğinde. Devam edelim. Bir boşluk doldurma sorusu. Soruyu okuyorum önce. Yukarıdaki boşluklar kulak, göz, banyo, deri ile doldurulursa hangisi boşta kalır? Hemen bakalım. Sağlığımız için gürültülü ortamlardan uzak durmalıyız. Hangi sağlık için? Buraya ne gelecek çocuklar? Kulak. Kulak, hemen üzerini çiziyorum. Kulak sağlığımız için gürültülü ortamlardan uzak durmalıyız. Devam edelim. Deri sağlığımız için sık sık yapmalıyız. Ne yapmalıyız? Banyo yapmalıyız. Onu da çizdik. Vücudumuzun yüzeyini kaplayan duyu organımız deridir. Deriyi de çizdik. Geriye ne kaldı? Göz kaldı. Doğru cevap C seçeneği. Devam edelim. Yukarıdaki kaç numaralı görselde farklı bir hareket vardır? Birincide rüzgar gülü, ikincide salıncakta sallanan bir çocuk, üçüncüde de duvar saatimiz var. Hemen hareketlere bakalım. Rüzgar gülü dönme hareketi yapar. Salıncakta sallanan çocuk sallanma hareketi yapar. Duvar saatinin akrep, yelkovan ve saniye çubuğu da dönme hareketi yapar. Farklı olan hangisi çocuklar? 2 numara yani B seçeneği. Devam edelim. 10. sorumuz, yukarıdaki ifadelerin parantez içlerine doğru ve yanlış yazarsak sıralama nasıl olur? Hemen bakalım. Bisikletin tekeri sallanma hareketine örnektir. Bu yanlış. Dönme hareketine örnektir çünkü. Duvara çarpan top dönme hareketine örnektir. Bu da yanlış. Çünkü duvara çarpan top yön değiştirme hareketi yapar. Uçağın pervanesi dönme hareketine örnektir. Evet, bu doğru. Geldik cevabımıza bakalım. Yanlış, yanlış, doğru. C seçeneği. Gelelim 11. sorumuza. 11. soruyu okuyorum. Yukarıdaki boşluklara gelecek kelimeler arasında aşağıdakilerden hangisi olamaz? Burada iki tane boşluk var çocuklar. Buraya hangisi yazılamaz? A. Hızlanma, B. Dönme, C. Yavaşlama. Bakalım şimdi. Durağa yaklaşan otobüs hareketi yapar. Ne hareketi yapar çocuklar? Yavaşlama. O zaman bu yazılabilir. Bunu çiziyorum. Köpeğin kovaladığı kişi hareketi yapar. Ne yapar? Bir kişiyi köpek kovalarsa hızlıca kaçar. Yani hızlanma hareketi yapar. Bu da buraya geldik. Hangisi kaldı? B seçeneği dönme hareketi. Buraya da yazılamaz. Buraya da yazılamaz çocuklar. Devam edelim.
12. sorumuz, yukarıdaki görsellerin hangisinde birden fazla kuvvet söz konusudur? Birinci görselde ok atan bir çocuk resmi var. İkinci görselde araba itekleyen bir kişi var. Üçüncüde ise mıknatısla bir kova içerisinden bir takım nesneleri çeken bir el var. Şimdi bakıyoruz. Buradaki hareket çocuklar çekme hareketi. Başka bir hareketi var mı? Yok. Sadece tek hareket var. Buraya bakıyoruz. Adam itekliyor. İtme hareketi var. Başka bir hareket var mı? Yok. Geldik buraya. Ok atan çocuk yayı çekiyor. Çekme hareketi. Ve yayı çektikten sonra oku bırakıyor. İtme hareketi. Yani birden fazla hareket var. Cevap A seçeneği. Geldik 13. soruya. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir? Yanlışı bulacağız. Okuyalım. Bazı varlıkları iterek ya da çekerek hareket ettirebiliriz. Doğru. Hareket halindeki arabayı arkasından çekerek yavaşlatabiliriz. Bu çok tehlikeli. Bunu yapamayız. Zaten yapmaya çalışsak da başarılı olamayız. Doğru cevap B seçeneği. C'ye de bakalım. Pencereyi çekerek açabiliriz. Doğru. Geldik çocuklar 14. soruya. Yukarıdaki görselde halat çekme yarışını Yıldızlar takımı kazandığına göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Burada bir yarış var. Halat çekme yarışı Yıldızlar takımı, yani şunlar kazanmış. Biz burada doğru ifadeyi bulacağız. Kontrol edelim. A. Kelebekler takımı daha kuvvetli çekmiştir. Eğer kelebekler takımı kuvvetli çekseydi kazanan kelebekler takımı olurdu değil mi? O zaman bu yanlış. Devam edelim. Yıldızlar takımı kelebek takımından hızlı itmiştir. Hayır, itme hareketi yok burada. Çekme hareketi var. Bu da olmaz. C'ye bakalım. Yıldızlar takımı kelebek takımından güçlü çekmiştir. Evet, bu doğrudur. Bunlar güçlü çektikleri için yarışmayı kazanmışlardır. Devam edelim. 15. sorumuz. Yukarıdaki kaç numaralı görseldeki hareketli varlığı elimizle durdurmaya çalışmak diğerlerine göre tehlikeli olmaz? Evet. 3 tane görsel var. Birincisi vantilatör, ikincisi sallanan çocuk, üçüncüsü de bir otomobil. Bunlardan hangisi çocuklar elimizle durdurmaya çalışırsak diğerlerine göre tehlikeli olmaz? Cevabımız ne olacak? Cevabımız salıncaktaki çocuk olacak değil mi? Pervane parmaklarımızı, araba zaten daha tehlikeli. Geriye kaldı 2 numara, yani doğru cevap B seçeneği.
Gelelim 16. sorumuza. Önce soruyu okuyorum. Yukarıdaki soruların cevaplarını bulmak için aşağıdaki duyu organlarından hangisini kullanmak gerekmez? Bakalım, kokusu var mı? Koku ne ile ilgili? Burunla ilgili. Bu gerekir o zaman. Burunu eledik. Rengi nedir? Renk ne ile ilgili çocuklar? Gözle ilgili. Hangisi uzun? Yine gözle ilgili. Kulakla ilgili herhangi bir durum söz konusu değil. Soru sorulmamış. Doğru cevap C seçeneği. Gelelim 17. sorumuza. Yukarıdaki görsellerden kaç tanesi esnek maddelere örnektir? Burada yay, bulaşık süngeri, pense, doğrama tahtası, sürahi ve silgi. Bunlardan kaç tanesi esnektir çocuklar? Hemen işaretleyelim. Yay esnek maddedir, sünger esnek maddedir ve silgi de esnek maddedir. Bunlar değil mi? Kuvvet uygulandığında şekli değişir. Kuvveti bıraktığın zaman tekrar eski şekline dönebilirler. Sayalım. 1, 2, 3 tane. Doğru cevap B seçeneği. Geldik 18. sorumuza. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir? Yanlışı bulacağız. A'yı okuyorum. Laboratuvarda çalışırken eldiven kullanmalıyız. B. Kaynak yaparken güneş gözlüğü takmalıyız. C. Doğada yetişen her mantar yenmez. Şimdi yanlışı bulacağız burada çocuklar. Laboratuvarda çalışırken eldiven kullanmalıyız. Bu doğru. Kaynak yaparken güneş gözlüğü takmalıyız. Bu yanlış. Doğru cevap B seçeneği. Neden yanlış? Kaynak yaparken güneş gözlüğü değil, koruma gözlüğü takmamız gerekir. Doğada yetişen her mantar yenmez. Bu da doğru. Yanlış olan B seçeneği. Devam ediyoruz. Bir bilgi notu var. Önce onu okuyayım. Maddeler katı, sıvı ve gaz madde olmak üzere üçe ayrılır. Soruda diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı bir maddenin halinden bahsedilmektedir? A. Gazi kana kana su içti. B. Ayranı bir yudumda bitirdi. C. Elmayı kıt kıt yiyip bitirdi. Burada çocuklar hangi A, B ve C seçeneklerinden hangisinde farklı bir maddenin halinden bahsediyor? Hemen şöyle ipucu olsun diye şöyle çember içine aldıklarımdan bakabilirsiniz. Su, ayran, elma. İkisi sıvı, elma katı. Doğru cevap C seçeneği. Geldik 20. soruya. Buhar ve buz hangi maddenin farklı hallerine örnektir? A. Ayran, B. Portakal, C. Su. Bu çok kolay bir soru. Evet, doğru cevap C seçeneği su. Buhar ve buz suyun nedir? Gaz ve katı haline örnektir. Devam edelim 21. sorumuzla. Aşağıdaki ifadelerden hangisi A. Sıvıların belirli bir şekli yoktur. B. Küçük tanecikli katılar bulundukları kabın şeklini almazlar. C. Gaz maddeler bulundukları kabı tamamen doldurur. Bunlardan hangisi yanlıştır çocuklar? Evet, doğru cevabımız B seçeneği. Küçük tanecikli katılar bulundukları kabın şeklini alırlar. Almazlar dersek yanlış olur. Devam edelim. Geldik 22. sorumuza. Aşağıdaki görsellerden hangisi farklı bir ışık kaynağına örnektir? A'da bir sokak lambası, B'de kutup yıldızı var, C'de ise bir gaz lambası var. Bunlardan evet doğru cevap çocuklar B seçeneğindeki yıldızdır. Doğal ışık kaynağıdır. Diğer ikisi yapay ışık kaynağına örnektir. Devam ediyoruz. 23. soru. Aşağıdaki ifadelerden hangisinde yapay ışık kaynağına örnek bir durum söz konusudur? Dolunay gece karanlığında etrafı aydınlatıyordu. Eski zamanlarda insanlar kutup yıldızına bakarak yön bulurmuş. Elektrikler kesilince mum yaktık. Evet, burada doğru cevap C seçeneği değil mi? Yapay ışık kaynağı ne var? Mum var. Burada dolunay sizi aldatmasın. Ay çocuklar biliyorsunuz ışık kaynağı değildir. Doğru cevap C seçeneği. Devam edelim. Bir boşluk doldurma, doğru yanlış yine. Yukarıdaki ifadelerin parantez içlerine doğru ve yanlış yazarsak sıralama nasıl olur? Hemen bakalım. Ses dalgalar halinde yayılır. Bu doğru. Ses çıktığı kaynak yönünde yayılır. Hayır, bu yanlış. Ses her yöne yayılır. Sesin şiddeti kaynağında fazladır. Evet, bu da doğru. Oluşan cevap doğru. Yanlış doğru. Nerede var? C seçeneğinde var. Devam edelim. Geldik 25. soruya. Önce sorusunu okuyorum. Ece'ye kaç tane yıldız, kaç tane güneş gerekir? Açıklamaya bakalım. Ece yukarıdaki doğal ses kaynaklarının üzerine yıldız, yapay ses kaynaklarının üzerine güneş resmi yapıştırmak istiyor. Buna göre Ece'ye kaç tane yıldız, kaç tane güneş gerekir diye sormuş. Önce doğal kaynakları bulalım çocuklar. Burada ne var? Bir akarsu var. Bu nedir? Doğaldır. Şuraya doğal yazıyorum. Burada saat var. Saatten çıkan ses nedir? Yapaydır. Burada bir koyun resmi var. Bu nedir? Doğaldır. Bundan çıkan doğal sestir. Helikopterden çıkan ses yapaydır. Burada da rüzgar resmi var. Rüzgarda çıkan ses doğaldır. Kaç tane doğal? 1, 2, 3 tane doğal. Doğal sesler için neydi? Yıldızdı. 3 tane yıldız. Nerede var? Bakalım. C'de ve A'da var. Devam ediyoruz. Yapay olan 1, 2. Evet, 2 tane de yapay, 2 tane de güneş. 3 yıldız, 2 güneş. Nerede var? C seçeneğinde. Doğru cevap C seçeneği.
Geldik son sorumuza çocuklar. Öğretmenin sesini 7 numaralı sırada oturan öğrenci en fazla, 3 numarada oturan öğrenci ise en az duyuyorsa öğretmen nerede konuşuyor olabilir? Evet çocuklar, şu 7 numara en fazla duymuş, 3 numara en az duymuş. Bize de diyor ki öğretmen nerede konuşuyor olabilir? A. Kapının yanında, B. Tahtanın önünde, C. Öğretmen masasının yanında. Öğretmen burada mı konuşuyor? Burada mı konuşuyor? Yoksa burada mı konuşuyor? Evet, bu nedir? Ses kaynağına en yakın olan 7 numara sesi en fazla hissedeceği için o zaman doğru cevap burası olur. Burada neresi çocuklar? A seçeneği kapının yanında. Evet çocuklar, bu çözdüğümüz son soruydu. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı sakın unutmayın.